Tamam mıyız? Evet değerli basın mensubu arkadaşlarım, bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin MYK toplantısından sonra toplantımızın gündeminde olan 6 maddeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Birinci madde malumunuz Türkiye'nin en temel sorunu, son günlerde de tartışma konusu olan terör ve çözüm konulu mesele. Cumhuriyet Halk Partisi olarak MYK'mızda çıkan karar, bunları yakinen izliyoruz. Daha önce de Sayın Genel Başkanımız özellikle bu konuyla ilgili hassasiyetlerini bildirmişti. Konunun çok ciddi bir konu olduğunu görüyorum ki iktidar yetkilileri bunun farkında değil. Bugün Sayın Çelik'in açıklamaları gerçekten süreci dejenere eden, baltalayan, neredeyse ciddiyetsizliğin ötesine varan cümlelerin kullanıldığını görüyoruz. Doğrusu bir tarafta barış diyeceksiniz ama öbür tarafta da barışın bütün yollarını tıkayabilecek cümleleri kullanmak da kamuoyunun takdirine sunuyorum. İkincisi, özellikle ekonomideki daralma, ciddi sıkıntılar, işsizlik, ufak esnaf, çiftçi. Bugün nereden bakarsanız bakın doğuda, Orta Anadolu'da, Güneydoğu'da tarımla, hayvancılıkla uğraşan yurttaşlarımızın çok ciddi sıkıntıları var. Hemen hemen her yerde samanın, ithal samanın konuşulduğu bir süreci geçiriyoruz. Bununla ilgili işsizlikle, esnafla ilgili bir çalışma grubu oluşturuldu. Bunlar yakinen takip ediliyor. Üçüncüsü yine dış politika ile ilgili Fransa'nın Mali'ye müdahalesi. Doğrusu Türkiye'nin bu konuda sessiz kalması çok ciddi sıkıntılı. Uluslararası hukukun devreye girmesi lazım. Birleşmiş Milletler'in bu konuda devreye girmesi gerekiyor inancı içerisindeyiz. Dördüncü maddemiz Çin gezisi, çok başarılı bir gezi oldu. Her ne kadar burada belli bir kesim tarafında dejenere edilmeye çalışılsa da bize göre çok başarılı bir gezi olmuştur. Bu gezinin içeriğiyle ilgili bilgiler verildi. Ve bu geziden sonra Sayın Genel Başkanımıza malumunuz özellikle Orta Doğu ülkelerinde çok ciddi talebin olduğunu, önümüzdeki süreçte gerek Mısır, sırada olan ülkeler Mısır, belki Ürdün çağrı taleplerine cevap verilecek ve onunla ilgili bir program yapılacaktır.
Yine <clears throat> ne yazık ki Türkiye'de her gün tartışılan, konuşulan hukuksuzluğun geldiği boyutta Türkiye'deki hukuksuzluğu dile getirmek için 27 Ocak'ta Adana mitingi yapılacak. Bununla ilgili gündemimizin 5. maddesi buydu. Yine keza gece yarısı ve sabaha yakın operasyonlar yine devam ediyor. Tutuklu avukatlarla ilgili grubumuzda bu süreci takip edecek milletvekili arkadaşlarımız görevlerini yapacak. Benzer Türkiye'nin özellikle daralan ekonomisiyle ilgili görüşmeler ve düşünceler ifade edildi. MYK'mızın temel gündem maddeleri bunlardı.
Sorumuz olabilir mi efendim?
Tabii.
6 Mart'taki görüşünüz dediniz ama Hüseyin Aygün konusu hiç gündeme geldi mi? Hem Sakine Cansız'ın ailesine taziye ziyaretine gitmişti. Daha sonra Twitter'dan da Kurtuluş Savaşı'nda İzmir'de Türklerin soykırım yaptığına dair açıklamalar olmuştu. Bu konu gündeme geldi mi? Disiplin yolu işletilecek mi? Bazı vekiller talebi vardı.
Değerli arkadaşlar, Sayın Aygün'le ilgili gündemimize en ufak bir şey gelmiş değil. Gündem maddemizi saydım. 6 maddeyle ibarettir. Sayın Aygün bizim iç sorunumuzdur. Elbette bunlar kendi içimizde konuşulabilecek şeyler. Gündemimizde yoktu. Bu abartılacak bir konu da değil. Onu da ifade etmek istiyorum. Evet.
Efendim, Sayın Kılıçdaroğlu'nun kardeşinin İzmir'de bir işe başladığını gördük, bekçilik yaptığını gördük ama işten çıkarıldığı yönünde bilgiler var. Bu bilgiler doğru mu?
Evet, öncelikle Sayın Celal Bey'in konusu bana göre haber mi? Elbette haber olmamalı diye düşünüyorum. Yani gelişmiş herhangi bir ülkede bir ana muhalefet liderinin kardeşinin herhangi bir inşaatta, bir şirkette çalışması haber olmamalı diye düşünüyorum. Ama ne yazık ki her şey ters işlediği için Türkiye'de haber olması gereken bütün Cumhuriyet tarihine bakın. Cumhuriyet tarihinden bugüne hiçbir dönem olmamış kadar bütün bakanların çocuklarına bakın. Hepsi bugün holding sahibi, iş sahibi, güç sahibi. Asıl haber bu olması gerekiyor. Sıradan bir yurttaşın namusuyla, şerefiyle, hasiyetiyle ekmek parasını evine götürmesi haber olur mu? Şimdi ben size soruyorum. Kabinedeki bakan çocuklarının tamamı neredeyse istisnasız bir iki kişi hariç. Bir merak edip baktınız mı? Bir bakın ne olursunuz. 10 yıl önce neydi bu çocuklar?
Asıl haber yapılması gereken bunlar. Ama ne yazık ki tabii ki eşkıyalık sistemi olduğu için bırakın Sayın Celal Kılıçdaroğlu'nun izine ayrılması doğruysa, umut ediyorum ki doğru değildir. O firmanın defterlerinin maliye tarafından istenmesi gerçekten doğruysa herhalde bu konuda kamuoyunda herkesin kıyamet koparması gerektiğine inanıyorum. Ne oldu? Hayırdır? Düne kadar bu firma soruşturulmazken bu firma ile ilgili herhangi bir defter incelemesi gündemde değilken ana muhalefet liderinin kardeşinin bekçiliğine tahammül edemeyen bir iktidar eşkıyalık iktidarıdır bana göre. İnşallah bunlar doğru değildir. Bunları yakinen takip ediyoruz. Buyurun.
Efendim, söz konusu haber basına yansıdıktan sonra işten ayrılması durumunun aslında izne çevrildiği ve sonrasında Buca'da başka bir şantiyede görevlendirmek üzere kendisine biraz süre verildiğini söyledi İzmir bürolardaki arkadaşlarımız.
Evet, işte bütün bunları izliyoruz. Türkiye'nin gelmiş olduğu manzarayı en iyi siz özetlediniz. Niye izni ayırdınız? Şirket niye izini ayırır? Onu merak ediyorum. Genel müdür mü? Hayırdır ya? Sıradan bir bekçi gariban ya. Eşkıyalık Türkiye'de hükümdarlığını süremeyecektir. Bunun adı eğer gerçekten bu denilen doğruysa, sadece ve sadece ana muhalefet liderinin kardeşi orada çalıştığı için o şirketin defterleri maliye tarafında istenmişse, bunu kamuoyunun ve sizlerin takdirine bırakıyorum.
Efendim, siz görüşebildiniz mi Sayın Kılıçdaroğlu'nun kardeşiyle?
Buyurun. Hayır, görüşemedim. Bundan sonra çıktıktan sonra görüşeceğim. Görüşme imkanım olursa görüşeceğim. Buyurun.
Efendim, İmralı süreci ya dediniz, çözüm süreci MYK'da bir numaralı gündem maddesiydi şüphesiz. Dün grup toplantılarına baktığımızda yani sanki başa dönmüşüz ve yine çok sert eleştiriler, hani çözüm çok uzak gibi görünüyor. Yeni bir yol haritası var mı CHP'de, MYK'da bu konu masaya yatırıldı mı ya da Sayın Kılıçdaroğlu'nun hani bir teması vesaire olacak mı?
Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu olayla ilgili yol haritası çok açık ve çok net. Sayın Genel Başkanımız parti meclisi toplantısında, grup toplantısında da açık ifade etti. Bundan sonraki süreci iktidar götürecek, muhalefet götürmeyecek. Muhalefet olarak bugüne kadar terör dahil olmak üzere, dış politika dahil olmak üzere herhangi bir bilgi verilmiş değildir bize. Bütün buna rağmen Türkiye'nin iç barışının sağlanabilmesi için yapılması gereken neyse sorumluluk hissederek destek vermek istiyoruz. Ama görüyorum ki İktidar yetkilileri bu işi dejenere etmek için herkes farklı şeyler söylüyor. Mesela hiçbirini sordunuz mu? Ya AKP yetkililerine bugün Sayın Çelik toplantı yapmış. Sayın Çelik, bütün bu maskaralığa ne gerek vardı ya? Bir ülkenin başbakanı bu süreçten dolayı elinde iple geziyordu. Asarım, keserim, parlamentoda atarım, tutuklarım. Ne oldu şimdi? Nereye geldiniz? Yakışmaz Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'na. Sormanız gereken yerler orası. Ben anlıyorum sizi. Onlara soru sormanın zorluklarını da biliyorum. Onlara soramadığınızı bize sorabilirsiniz. En azından biz sizin tercümanınız olabiliriz. Ya bu soracağınız soruların muhatabı AKP'dir, AKP yetkilileridir. Yoksa keşke bizim sürecin hiçbir tarafında değiliz. Bizim taraf olduğumuz barış istiyoruz, huzur istiyoruz. Buyurun.
Efendim, Hüseyin Çelik'in CHP'ye dönük de başka eleştirileri de vardı. CHP dimdik ayakta, dikili taşla ayakta, en eskimiş partisidir gibi ifadeler kullandı. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Değerli arkadaşlar, yani kişisel şeyleri bilmiyorum. Ben öyle bir şey okumadım. Nereden gördünüz, nereden buldunuz?
Dünkü açıklamalarını.
Nereden açıklamış, kime söylemiş?
Hüseyin Çelik'in CHP'ye yönelik.
Ha, Hüseyin Çelik, pardon, ben Hüseyin Aygün. Evet, kusuruma bakmayın. İlk çünkü arkadaşlar ne olursunuz beni de hoş karşılayın. Bütün basın toplantılarında Türkiye'nin 63 vilayetini dolaştım. Yerel basındaki arkadaşlarımız hariç genel basında bu tür sorulara hiç karşılaşmadığım için şaşırıyoruz. Yani ilk kez AKP ile ilgili, Sayın Çelik'le ilgili soru sorduğunuz için size de teşekkür ediyorum. Ne diyor Sayın Çelik? Tekrar sorun.
En eskimiş partisidir CHP Türkiye'nin. Dikili taşla ayakta, CHP dimdik ayakta ama dikili taşla ayakta. Azeriler köhneler eskimişlere gibi böyle ifadeleri var.
Evet. Cumhuriyet Halk Partisi, Sayın Genel Başkanımızın da dün ifade etmiş olduğu gibi 3-5 tane insanın bir araya gelip kurmuş olduğu bir siyasi parti değildir. Savaş meydanlarında kurulmuştur ve bütün döneme baktığımızda 370 küsür siyasi parti kurulmuştur. Sayın Çelik'in partisi dahil olmak üzere. Bunlar bir de böyle pervane gibi dönerler 30 tane partiye. Ama ayakta duran, dimdik duran, hasiyetiyle duran bir tek parti var. Onun adı da Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Yani Cumhuriyet Halk Partisi siparişlerle kurulmuş bir siyasi parti değildir. Sayın Çelik kendisine bakacak. Sayın Çelik kaç parti değiştirdi? Bak biz yerimizdeyiz. Sayın Çelik'in partisi de birkaç yıl sonra o da olmayacak. Bunu da altını çizerek burada söylüyorum. Geçmiş dönemlerdeki partileri gibi. Evet, buyurun.
Efendim dün Kemal Kılıçdaroğlu Toplantısında Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'na yönelik bazı ifadeler kullanmıştı. Bugün öğleden sonra HSYK'dan bir kınama açıklaması geldi. CHP lideri siyaseti siyasetçilerle yapsın, işte yargıyı hedef almasın şeklinde özetlenebilir.
Yargıda görevini yapsın canım. Onlar da Söğüt gölgesinde oturuyor değiller. Yani affedersiniz her şeye konuşurlar. Konuşması gereken yerde niçin konuşmazlar? O açıda maalesef Sayın Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi o kurul kurul olmaktan çıkmıştır. Başka? Buyur kardeşim.
Efendim, Sayın Aygün gündemimizde yok demiştiniz ama ilgili bir soru soracağım. Sayın Barış Yarkadaş köşe yazısında Sayın Aygün'le ilgili bir iddiayı dile getirmişti. Aygün'ün bir davadan ötürü 1,5 yıl hapis cezası aldığını ve buna paralel olarak CHP'den milletvekili seçildiğine yönelik. Bu iddiayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Keşke o hassasiyeti bütün vekiller için 550 tane milletvekilinin dosyasını alın önünüze koyun. 550 tane milletvekilinin önemli kısmı şu anda bakan olan, kabinede önemli isimler, bunlar hepsi yargılanıyor. Sayın Başbakan yargılanıyor. Hiçbirisi kendi dosyalarında aklanabilmiş değildir. Sayın Aygün'le ilgili hangi davadır nedir doğrusu bilmiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi, AKP, MHP, BDP'de herhangi bir siyasi partide milletvekili olmanız için hukuki kriterler var. O kriterlere bakarız. Biz hiç kimsenin bugüne kadar bize yansımamış ve yansıtılmamış sorunlarını seçim öncesi bilme şansımız yok. O konuda da hiçbir bilgimiz yok. Evet, son soru buyurun.
Efendim, Hüseyin Aygün bizim iç sorunumuzdur dediniz. Partide Hüseyin Aygün
Sorun olmaktan çıktı, rahatlayın kardeşim. Hiçbir sorunumuz yok. Ne Hüseyin Aygün sorunumuz var ne de Cumhuriyet Halk Partisi'nde bundan sonra iç meseleler konusunda duyamayacaksınız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir başka sorunu var. İşsizliktir, yoksulluktur, sefalettir, 753 tane intihardır. Bir ülkede sadece bir yıl içerisinde 753 insan intihar ediyorsa onunla meşgul olacağız. İş kazaları, dünya birincisiyiz. Bakın daha yeni Zonguldak'ta 8 kardeşimiz hayatını kaybetti. Ertesi gün 3 kişi yine hayatını kaybetti. Gazetelerimizin gündeminde değil. Ne olursunuz bir bakın ne oluyor bu insanlara? 650 lira maaş alıyor. 650 liraya mahkum eden bir iktidarla mücadele edeceğiz. Bizim mücadelemiz mağdurların, mazlumların, kimsesizlerin, yoksulların mücadelesidir. Bizim mücadelemiz iç meselelerimiz değildir. Hiçbir iç meselemiz de yoktur. Bunu da altını çizerek söyleyeyim. Adana'daki mitingimiz 26 Ocak'mış. Onu düzeltmek istiyorum.
Genel Başkan katılacak
Tam bilmiyorum ama mitingimiz 26'sında. Önümüzdeki süreçlerde ötekileştirilmiş, yoksullaştırılmış, sindirilmiş toplumun önemli kesimiyle ilgili size çok geniş detaylı bir rapor gelecek ve umut ediyorum ki o raporları televizyonlarınızda en azından bir tartışma konusu yapabilirsiniz. Yani bir yıl içerisinde 753 tane insan niçin intihar eder? Yunanistan, Sayın Başbakan hep örnek gösterir. Batan Yunanistan'da bir kişi intihar etmiş. Ekonomisi gelişen Türkiye'de 753 tane intihar var. Bunu da sizin vicdanlarınıza ve mutfaktaki genel yayın müdürlerinizin vicdanlarına sunmak istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.